Bombardolarla ilgili videoyu anlatayım mı size? Şu anda gelen soruları artık not almaya başladım. Buradan arabada anlatılabilecek. Evet, bombardoları anlatıyorum arkadaşlar size. Şimdi bunu işaretledik, kapattık. Kaydı zaten başlatmıştık. Soru gelmiş, bombardolarla ilgili detaylı bilgi verir misin diye. Bombardolarla ilgili detaylı bilgi veririm tabii ki. Bombardo önce ne, onu anlatayım size. Bombardo aslında bir şamandıra. Bildiğiniz klasik şamandıradan farkı, bombardolar elips gibi. Elips mi denir ona? Aslında şekil olarak elips, uzantılar olan, bu demir tel de olabilir. Yani o uzantıların ucuna klipsleri takıyorsunuz. Zaten şeklini hemen şimdi koyacağım. Bir fotoğrafını koyacağım. Bombardolarda amaç şudur. Direkt şamandıraya bağlamak yerine bombardonun uzun ucunu, yani bombardonun şöyle düşünün. Bir çubuk düşünün. Ortasında şamandıra, bombardo diyoruz buna. Çubuğun, yani bombardonun bir tarafında kısa bir çubuk ya da demir tel ya da hortum. Diğer tarafında da uzun bir çubuk, demir tel ya da hortum var. Amaç şu, eğer hortum delik varsa misinayı, yani bedeni bombardonun içinden geçiriyorsunuz direkt. Hem bombardonun gezmesini sağlayabiliyorsunuz, hem de stoperler koyarak istediğiniz mesafede durmasını sağlayabiliyorsunuz. Ama bombardo kullanmadaki asıl amaç şamandıra mantığıyla aynıdır. Şamandırayı niye kullanıyoruz? Yemi belli bir mesafede yüzdürebilmek için ya da belli bir mesafede tutabilmek için. Ama farkı şudur. Bombardo'da yeme, canlı yem olabilir, maket olabilir, silikon olabilir. Bin bir çeşit yerde kullanılabilir. Tatlı suda kullanılabilir, tuzlu suda kullanılabilir. Yeme aksiyon vermek arkadaşlar. Yani standart bir şamandıra niye kullanmıyoruz da bombardo kullanıyoruz? İşte yeme aksiyon verebilmek için. Nasıl veriyoruz bu aksiyonu da? Şöyle veriyoruz. Dedim ya, bombardo yani yüzdüren kısım, şamandıra kısmının üstünde ve altında çıkıntılar, tel falan işte mesafeler var. Uzun kısmı yeme ya da yemin bağlı olduğu bedene gelecek şekilde atış yaptığımızda, onu size nasıl tarif edeyim ya? Bu da kolay kolay göstermeden anlatılacak bir şey değil. Trafikte bir şey göstermeye ihtiyaç kalmayan şeyler anlatmak lazım en doğrusu, ama ya hayal etmeye çalışın ya da videolar ya da videoyu editlerken fotoğraflarını eklerim ben oraya.
Atıyorsunuz. Mesela ne olabilir? Gramajları var tabii ki şamandıralar gibi. Amaç uzağa atış yapabilmek ama attığımız yemin de batmaması. Şamandıranın ucuna, bombardonun beden kısmına mesela örnek vereyim. Açıkta karagözler hep yakında avlanır ya, çupralar hep yakında avlanır ya, bazen de uzakta avlıyoruz. Bu uzakta avladığımız zamanlarda uzağa atış yapamadığımızda küçücük bir yem atacağız. Ya da klasik kurşunlu takımlar atmadığımızda işte bombardonun ucuna takarız, bir yapıştırırız. 60 gramlık bombardo, 30 veya spinle atacaksak 20 gramlık 30 gramlık bombardo yapıştırırız, açığa gider. Açıkta bombardonun arkasında mesela en fazla zargana avlarında kullanılır. İstanbul için konuşuyorum. Zarganada çok kullanıyoruz. 20-25 gram, 30 gramlık bombardoların arkasına bedeni bağlarız. 1,5 metre beden, 1,5 metre bedenin ucunda da zargana ipeği vardır. Sadece ipek var. Hiç onda iğneye, ağırlığa falan gerek yok. Atarız. Bombardo suyun üstünden yavaş yavaş sararız. Bombardo suyun üstünden gelirken uzun kısmına bağlı olan bedenin ucundaki yem de uzun kısmın sallantısı sonucunda, bombardonun uçları var ya, bir taraf kısa bir taraf uzun. Zargana avında uyguladığımız yöntem bu. Yavaş yavaş çekerken hem yemimiz batmıyor, yani zargana ipeği suyun üstünde kalıyor, hem de uzak mesafeye atmış olabiliyoruz. Ya da spin kamışıyla atış yaparken maket değil de karagöze canlı yem atacağız, midye atacağız, kurt atacağız. Ya da jiket ağırlık da olsun diyoruz. Attığımız yerin derinliğini ölçtük. Diyoruz ki 2 metre, 2 metreden sonra takılıyor. Hemen şamandıranın, daha doğrusu bombardonun ucuna 2 metre bir beden yapıyoruz. Jiketi o 2 metre bedene bağlıyoruz. 2 metre bedenin ucundaki jikete de yemimizi, canlı yem olabilir ya da işte silikon olabilir, neyse. Maksat suyun üstünde bombardo, bombardonun 2 metre önünde jiket, 2 metrelik bedende jiket. Derinlik çünkü 3 metreye düşerse takılıyor o bölgede. 3 metreye inmesin diye, 2 metrede kalsın diye, o derinlikten yemimizi yüzdürebilelim diye jikette ağırlık yapıyor. Bombardonun ucundaki bedenden aşağı doğru iniyor. Siz yavaş yavaş çekiyorsunuz. Aksiyon verdikçe bombardo da sizin aksiyonunuzu yeme yansıtıyor. Böylece av yapabiliyorsunuz. Kefal avlarsınız, levrek avlarsınız, karagöz avlarsınız. Her avı yapabilirsiniz. Beklemeli avlarda da kullanılabilir. Bombardo'da iki çeşit var arkadaşlar. Aslında üç çeşit var. Onların tam adı şöyle, yani içi suyla doldurulabilen su alan bombardolar da var. Hani maketleri anlatırken askıda kalan maketler diyorduk ya, askıda kalan maketler olduğu gibi bombardolarda da içine su doldurarak belli mesafeye kadar batması sağlanıp belli mesafeden sonra batmayan bombardolar var. Bunun dışında da bir yüzen, yani suyun üstünde duran bombardolar var. Bir de batan, yani atınca dibe siz çekmezseniz dibe inen bombardolar var. Dibe inen bombardoları ne için kullanıyoruz? Derin sularda attık. Çok uzağa atış yapmak istediğimizde Bombardonun gramaj ağırlığını kullanarak ucuna da bir beden bağlayarak atıyoruz. Bombardo batarak geliyor ama sonuçta geldiği için ucundaki bedenle de arkasından yemi sürükleyebiliyor. Batan bombardolarla beklemeli av yapamıyoruz. Sadece at çeklerde bunu kullanıyoruz. Sörfle de yapabilirsiniz, spinle de yapabilirsiniz. Hatta son dönemlerde LRF bombardoları bile çıktı. 3 gram, 5 gram, 10 gramlık. Yüzen bombardolarla beklemeli av da yapabiliyorsunuz. Su üstü avları da yapabiliyorsunuz. Hem canlı yem hem de sahte yem ya da işte ne bileyim zargana örneğini verdik. Zargana ipi, teke, meke, karides, sülünez gibi yemlerde yüzdürebiliyorsunuz. Suda kalan bombardo içine su alıyor o. Bir miktara kadar batıyor, ondan sonra batmıyor. Ya da siz o su miktarını değiştirerek bombardonun nereye kadar batmasını istiyorsanız ona göre ayarlama yapabiliyorsunuz. Bombardolar da sinking yani batan bombardolar, floating yani yüzen bombardolar ve suspending dediğimiz askıda kalan, asılan bombardolar şeklinde 3 türü var. Vallahi bombardolar hakkında takım makım da yapılabilir. Yani Akdeniz'de, Ege'de pipet avcılığı yapıyorlar biliyorsunuz. Pipetle lüfere, kofanaya atıyorlar. Bunu bombardoyla atanlar var. İstanbul'da, Marmara'da en çok bombardo kullandığımız balık türü zargana ama son zamanlarda su üstü avlarında bunu kullanıyoruz. Mesela çok ufak bir maket yiyor ama siz bu maketi çok uzağa atamıyorsunuz. Çok uzağa atmak istediğinizde işte bombardoyu kullanıyorsunuz. Bombardonun ucuna bağlıyorsunuz o maketi. 1 metre, 1,5 metre ötesine yapıştırıyorsunuz. Bombardo uzağa gidiyor, maketi de götürüyor. Bir anlamda İstanbul Boğazı'ndaki kurşun arkası gibi yapılabiliyor. Bombardo, yüzen bombardolar ayrıca stoplanarak üstüne altına stoper takılarak beklemeli avda da kullanılabiliyor. Ama bu ışıklı şamandıralardan falan daha farklı. Tatlı su şamandıralarından daha farklı. Bombardonun asıl amacı yüzdürdüğünüz yeme, makete, canlı yeme hareket kazandırabilmek. Siz çekerken de hareketli olmasını sağlamak. Aklıma gelen bunlar. Sorularınız varsa mutlaka sorun. Benim gözümden kaçan ya da benim tecrübelerimle anlattığım ama yanlış söylediğim bir şey olabilir. Siz kendi tecrübelerinize katkı yapmak isteyebilirsiniz. Bunları da mutlaka yazın. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışayım. Bombardolar konusunda da <laughs> söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın arkadaşlar.